Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Şu anda bugün sizlerle yeni civcivler yine ve onların büyüme süreçleri ve buff grupları nasıl oldu onları göstereceğim. Annemiz burada. Dedim ya, emanet tavuğumuz. Bir şu civcivlere bir bakalım mı neler var neler yok. Kızım kızar mısın? Aha kafayı çıkarttı bir tanesi. Kızar mısın? Gel gel gel. Ay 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 ay. Kalk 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 kalk. Ha şöyle zıpkın gibi hepsi maşallah. Maşallah. Hintler var. Burada iki tane değişik var. Böyle biraz tabii tadı olmayanlar da var. Bir tane Bresse var büyük ihtimal. İnşallah yaşarlar. Ama 4 tanesine garanti veriyorum yaşayacağını. Diğerleri ne olur? Onu artık zamanla göreceğiz. Şu anda kanat atmışlar. Arkadaşlar bu cuma itibariyle de, bu önümüzdeki cuma itibariyle de tüm kanatlara aşı alacağım arkadaşlar. Veba aşısı yapacağım. Hepsini aşılayacağım dostlar. Zamanı geldi çünkü. Kışı rahat geçirmeleri için. Kışı geçirecekler. Ondan sonra arkadaşlar bir de bahara girerken yapacağız aşı. İlk önce ne yapıyoruz? Bir veba aşısı yapıyoruz. Aradan 20 gün sonra da bronşit aşısı yapıyoruz dostlar. Yavrular hemen annenin altına da giriyorlar. Evet, şimdi İsmail abinin orada büyüttüğümüz bir 3-4 tane buff'ımız vardı. Cüce Cochin grubu. Onları da arkadaşlar getirdim ve birleştirdik. Onlar da buradalar. Yine bakın bakın orada şu Silver Brakel yavrusu bunların yanında da yaşıyor vallahi. Bir tane Koko Cüce Cochin grubu. Açık renkli, çok da güzel oluyor. Bak onun yanından ayrılmıyor annesi gibi. Yine arkadaşlar Gold Phoenix'lerden bir tane gördüğünüz gibi bakın çıkmış. Gold Phoenix büyüyor. Onun yanında İspenç var. Onun yanında Gold Cüce Cochin var. Ondan sonra arkadaşlar burası da 2, 4, 6, 8, 9 tane Buff Cüce Cochin arkadaşlar. Yine 2 tane daha orada biraz daha yetişkin Gold Cüce Cochin. Dedim ya Buff'lar gerçekten şey oldu. İyi bir takım oldu. Bayağı da bir arkadaşlar çoğalttık. Onu da birazdan göstereceğim. Yine bir Cüce Cochin grubunun ve civciv grubunun yanına gideceğiz. Orada onları da göstereceğim ama yani buradaki Civcivlerin en büyük sıkıntısı şu anda gece iç içe giriyorlar. Çok kalabalık da yapmıyorum ezilme olmasın diye. Yemlerini, sularını düzenli veriyoruz. Birazcık soğuk oluyor ama işte bu soğuklarda da büyüyen hayvanlar eğer o soğukları atlatıyorsa sonra da taş gibi oluyorlar dostlar tabiri caizse. Burada da iki tane ispençimiz var. Onlar da bakalım nasıl olacaklar göreceğiz. Evet dostlar, şimdi doğru burada dediğim gibi bu şekilde diğer cüce koşin grubunun yanına gidiyoruz. Kanatlarımız yayılmaya devam ediyor. Düşen armutları yiyorlar. Biz de yiyoruz. Armutumuz oldu. Gelenleri arkadaşlar daldan koparıp ikram ediyoruz. Şöyle hatta ben de her zamanki gibi sizin adınıza bir tane öyle olmuş. Bak gözüme takıldı şu. Şu arkadaşlar şunu alalım. Harika. Çok güzel olmuş. Vallahi karnım da acıkmıştı. Hemen aparatif oluyor armut. İyi de oluyor. Sen artık durmayacaksın mı burada? Bu yavruları bırakmaya başladı arkadaşlar. Kendini yukarı atıyor. Yavrular da onu bekliyor. Ne olacak böyle? Söyle. Ben seni öbür kümese soksam bu yavrular ne yapacak burada? Öbür tarafta da birleştirmek istemiyorum. Çok kalabalık oluyorlar bu sefer. Burada arkadaşlar bakın neler var. 4 tane buff cüce koşin. Ha kızım. 4 tane buff cüce koşin, bir tane de light arkadaşlar cüce koşin olmak üzere 5 tane yavrumuz var. Hadi in aşağı hadi. Hadi indireyim seni. Gel. Size armut vereyim al. Alın bakayım hadi armut yiyin. Evet. Burada da 4 civcivli light cüce koşunumuz. Bir tane buff cüce koşun var. Arkadaşlar bakın ne yakaladım. Bak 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 şimdi bak. Bak güzelim civciv mavici gidecekmiş bak. Dur gel buraya gel. Bakın. Görüyor musunuz? Popoda nasıl?
Bunu da arkadaşlar şöyle çekebilirsem şu kamerayı şöyle koyacağım. Düş, of aman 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 sabitlemem lazım. Göstereceğim şimdi, bir dakika. Zor olacak ama arkadaşlar yapacağız. Tamam, şimdi bakın arkadaşlar. Bunun şu arka popo, bunu arkadaşlar şuradan üstten aşağıya alıyoruz. Bakın bakın bakın, aşağıya aldık aldık. Ne yaptık? Popoyu açtık dostlar. Hadi git bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle kameramızı yeniden elimize aldık. Neden arkası dışkı bağlar? Yemden bağlar çoğunlukla. Üşütür. Sindirim sisteminde problem vardır. Ondan olur. Ama siz gördüğünüz zaman oraya birikmesiyle birlikte orası civcivi zamanla öldürür. Yapmanız gereken o dışkıyı üst tarafından tutup aşağıya doğru, bakın direkt değil, aşağıya doğru yavaş yavaş çekerek oradan söküp alacaksınız. Burada da vallahi cinsini de tipini de bilmediğim mavici midir nedir? Bir tane bafçı koşinimiz var, onu biliyorum ama diğerleri nedir onları da büyüdükçe anlayacağız. Bir gri var, bir siyah var, bir alacalı var. Hayırlısı bakalım. Bunlar da buradalar. Şimdi tüm civcivlerin yemlerini vereceğim. Hemen yem dediğimiz zaman hemen arkadaşlar söylememiz gereken nedir? Yem fiyatları çok pahalı. Bunu söyleyeceğiz. Mecburen gerçekten çok pahalı. Buğday fiyatı belli bir seviye alta düşüyor. Yem fiyatları çıkıyor. Ben bu işi anlamış değilim diyenler vardır. Sebebi arkadaşlar etken maddelerin, içerisindeki selenyumların, çinkonların, ondan sonra o büyümeyi geliştirmeyi sağlayan tüm etken maddelerin yurt dışından gelmesinden dolayı arkadaşlar yem fiyatları düşmüyor ve sürekli artıyor. Ne zaman düşer? Dolar düşerse yem fiyatları da düşer dostlar. Bunu böyle söylemiş olalım. Evet, biz gidiyoruz. Civcivlere bak, çok yukarılarda durma, tamam mı kuzum? Haydi bakalım. Evet, şuraya takıldım. Çıkamadık. Bir gidemedik ya. Bir gidemedik, gittik. Yine burada caniperimiz var. Evet arkadaşlar. Arka tarafta ortalık karıştı. Ne var ki acaba? Bu yolda arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Beçler bağırıyor.
Evet dostlar. Çekmiş olduğumuz videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayınız. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmanız yeterlidir. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yine karnımızı bir tane armutla doyuruyoruz. Buna da şükürler olsun. Görüşmek üzere. Selametle kalın dostlar.